Merhabalar. Bugün sizlere çilek fidesi nasıl dikilir onu göstereceğiz. Ayrıca satışında yapmış olduğumuz frigo fidelerimiz nasıl oluyor onları da göstermiş olacağız. Bunları çok merak ediyordunuz. Şu şekilde gösterelim. Çıplak köklü, açık köklü diye geçiyor frigo fideler. Fidelerimiz yedi veren çeşit. Bakım koşullarınıza göre yıl boyunca meyve alabilirsiniz. Şu şekilde yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bunları dikmeden öncesinde uç kısmından şu kadar kısımlık alanlardan kesim işlemi yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi budadım. Yani kök tuvaleti yapmış oluyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere. Ayrıca bunları diktikten sonra diğer aşamalarını da paylaşmış olacağız. Ayrıca sitemizden budama makasımızı, sulama kabımızı temin edebilirsiniz. Saksı çeşitlerimizi. Şimdi dikerken şu şekilde açıyoruz. Bu saksıya yaklaşık olarak üç tane fide ideal olarak gelir. Büyüme yaptığında biz yine onları ayıracağız. Şunu biraz daha küçültmem gerekecek. Görmüş olduğunuz gibi dikim işlemini yaptık ve her zaman en önemli olan can suyumuzu fidelerimize veriyoruz. İlerleyen zamanlarda fidelerimizin gelişim aşamalarını hep birlikte takip edebilirsiniz. Toprağımız perlit karışımlıdır. Sizler de çilek yetiştiriciliğinde tercih edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.